Güzele bakmak değil, güzel bakmak sevaptır. Vefa sevgidir, şartsız, hesapsız, sonu olmayan bir sevginin ta kendisidir. Bu dünyadan vefa arama, çünkü vefası bile vefasızdır. Sabredersen kalemin yazdığı olur, sevap kazanırsın. Sabretmezsen yine kalemin yazdığı olur, günah kazanırsın. Hiçbir şeyini özel bir gün için saklama. Nefes alabildiğin ve yaşadığın her gün özeldir. Dost geleyim mi demez, gelir. Cömert vereyim mi demez, verir. Güven alınmaz, verilir. Seven sevdiğini hem söyler hem gösterir. Her şeyin düzeleceğine inanarak dua et. Her şeyi düzeltebileceğine inanarak mücadele et. Ve bir gün her şeyin biteceğine inanarak sabret. Unutma, bu üç şey her zaman seni en iyi sonuca ulaştıracaktır. Bazı suallerin cevabı sükuttur. Ya cevabın zamanı değildir ya da muhatap cevaba layık değildir. Güvenme karaktersizin vefasına, bugün över, yarın söver. İnsanoğlunun edepten nasibi yoksa insan değildir. İnsan ile hayvan arasını ayıran edeptir. Senin nasibin hiçbir zaman başkasına yar olmaz.